Bir işi yaparken kendime hedef koymayı çok seviyorum. Bundan yaklaşık on bir ay kadar önce YouTube'daki bu video kanalıma düzenli içerikler üretmeye başlarken de kendime böyle birkaç tane hedef koydum. Mesela bir yıl içerisinde tam bin aboneye ulaşmak. on iki Mayıs iki bin on beşte iki bin yirmi beşteki beş teknolojik gelişmeyi anlatan bir video ile başladım bu haftalık düzenli içerik üretimine. Toplamda yüz otuz üç video olmuş ama bırakın iki bin yirmi beşi tahmin etmeyi, daha bir yıl sonrasını iki bin on altıyı bile doğru düzgün tahmin edemediğimi fark ediyorum şimdi. Her zaman dediğim gibi böyle büyük ve iddialı konuşmamak lazım. Hele gelecek hakkında. Çünkü az önce yüz bininci kişi kanalıma abone oldu. Daha bir yıl bile dolmadan kendime koyduğum hedefin tam yüz katı.
Where am I?
In the village.
What do you want?
Information.
Whose side are you on?
That would be telling. We want information. Information. Information.
You won't get it.
Bunlar sayısal hedefler. Bu hedefe benden çok daha hızlı ulaşan ya da bundan çok daha büyük hedeflere koşan arkadaşlar var YouTube'da. Hepsini canı gönülden tebrik ediyorum çünkü yaptıkları iş hiç de kolay bir iş değil. Ben başkalarını değil de kendimi aşmaya çalışan biriyim. Bunu yapıp yapamadığımı kontrol edebilmek için de mecburen hedeflerimin arasında sayısal göstergeler de var.
Number, please.
I want to make a call to...
Local calls only. What is your number, sir?
Haven't got a number.
No number, no call.
Bu yolda ilerlerken tam da bu sebeple yüz bin benim için çok çok önemli bir kilometre taşı. Ama sonuçta yine de bir taş, bir sembol. Bunun benim için gerçek anlamı ne biliyor musunuz? yüz bin insan, yüz bin hayat, benimle birlikte yüz bin bir kişi hayatlarının birkaç dakikalığına da olsa bir bölümünü birlikte geçirdi. İşte bu birlikteliğin benim için anlamı çok büyük. Bu aynı zamanda çok da büyük bir sorumluluk. Dönüp de kanalımın istatistiklerine baktım. Bu videolar toplamda on dört milyon dakikadan daha fazla izlenmiş. yirmi altı yıl eder. Toplam yüz bin insanın hayatından yirmi altı yıl almışım. O yüzden her kelimemi özenle seçerek konuşmaya çalışıyorum. Bir sosyal medya mecrasındayız. Böyle ortamlarda insanlar birbirini görmediği için ileri geri konuşmak kolay. Hiç tanımadığı bir insanın arkasından atıp tutmak çok kolay. Ama ben elimden geldiğince kimseyi kırmadan, üzmeden sanki sizlerle yüz yüze oturup konuşuyormuş gibi video hazırlamaya çalışıyorum. Keşke imkanım olsa ve sizlere her birinize ayrı ayrı yüz bin kez teşekkür edebilsem. Bunu yapmaya imkanım yok belki ama gözümde sizlerin değerinin bir sayıdan ibaret olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim.
Who are you?
The new number two.
Who is number one?
You are number six.
I am not a number. I am a free man.
İkinci abonemin, altıncı abonemin ya da otuz bir bin dört yüz on beşinci abonemin ismini bilmiyorum. Ama size hiçbir zaman ikinci, altıncı veya otuz bir bin dört yüz on beşinci abone demeyeceğim. Çünkü siz bir sayı değilsiniz. Sizler özgür birer insansınız. Özellikle de sen. Evet, tam olarak şu anda senden bahsediyorum. Etrafına bakma. Her zaman olduğu gibi gözlerimin içine bak. Çünkü sen özgür bir insansın. Kendi seçiminle bu ekranın karşısındasın. Biliyor musun, beni çok şaşırttın. Çünkü anlattıklarımı dinliyorsun. Ben kendime storyteller, hikaye anlatıcı diyorum ve sanat, tasarım ve teknoloji alanında gördüklerimi, okuduklarımı, izlediklerimi hikayeleştirerek seninle paylaşmaya, aktarmaya çalışıyorum ve sen de beni dinliyorsun. Bunlar çok kolay konular değil. Pek eğlenceli oldukları da söylenemez. Ama yine de takip etmeye değer görüyorsun. Hatta hayatına tatbik etmeye çalışıyorsun. Bunu biliyorum çünkü bir yerlerde galiba bir yorumda gördüm ya da kafa sesini duydum bir an. Düşüncelerini, duygularını hissettim kalbimde. Benim bu işe devam etmemi sağlayan kişi sensin. Sen benim için bir abone değil, bir hayatsın. Umutsun. İşte bu yüzden sana çok teşekkür ediyorum.